Dünyada bazı eşyalar vardır ki yalnızca sahip olmak değil, onlara dokunmak bile felaketin habercisi olabilir. Kimi zaman antik bir tablo, kimi zaman sıradan bir sandalye. Ama ortak özellikleri lanetli olmaları. Bu videoda tarihe geçmiş ve hala gizemini koruyan dünyanın en lanetli 5 eşyasını anlatıyoruz. Cesaretin varsa sonuna kadar izlemeye çalış. Yahudi mitolojisinde DYBK olarak bilinen kötü niyetli bir ruhun hapsolduğu bir nesne olarak düşünülür. Kutunun içindeki ruhun, sahibine musallat olacağı veya zarar vereceği düşünülür. Kutunun içinde iple bağlanmış bir tutam sarı, kahverengi saç, 1920'den kalma 2 kuruş, İbranice Şalom yazılı küçük bir heykel, dört ayaklı şamdan, küçük altın bir şarap kadehi ve kuru bir gül tomurcuğu bulunmaktadır. Polonya'da 103 yaşında vefat eden bir kadının mülkünden satın alınmıştır. İlk sahibi Kevin Mannis, bu kutuyu 2001 yılında eBay üzerinden satın alarak mobilya tamirhanesine taşımıştır. Kevin Mannis evinde kötü kokular, tuhaf sesler ve garip enerji hisleri yaşamaya başlar. Aynı zamanda kişisel sağlık sorunları ve ciddi uykusuzluk gibi etkiler de görülür. Mannis, kutuyu satmak istediğinde herkes kutuyu geri getirmektedir veya kapı önüne bırakmaktadır. Mannis, kutuyu annesine hediye etmeye karar verir. Ancak annesi hastalanır ve felç geçirir. Annesinin hastalığı nedeniyle kutuyu geri alır. Mannis, kutuyu eBay'de satabileceğini düşünür. Ancak kutuyu satamaz. Sonunda, Missouri'deki Osteopatik Tıp Müzesi Müdürü Jason Hayton, kutuyu satın alarak gizli bir yerde saklar. Hayton, kutunun kendisini ve diğerlerini tehdit ettiğini iddia eder. Hayton, kutuyu satmaya karar verir ve Zak Bagans, kutuyu satın alır. 2012 yapımı The Possession filmi, DybbukBox kutusunu merkezine alır ve kutunun kötü ruhlarla ilişkilendirilmesini dramatize eder. Film, gerçek yaşamda yaşanmış olaylardan esinlenilmiştir. Kutunun popülerliği, filmler ve sosyal medya aracılığıyla hala devam etmektedir. Bazı oyuncaklar vardır ki sadece birer çocuk oyuncağı değildir. Onlara baktığınızda içinizde garip bir huzursuzluk belirir. Sanki gözleriyle sizi takip ediyorlarmış gibi. İşte bu videoda anlatacağımız hikaye tam da böyle bir oyuncakla ilgili. Adı Annabelle. Onu korku filmlerinden tanıyor olabilirsiniz. Ama bu bir kurgu değil. Bu, gerçek olaylara dayanan tüyler ürpertici bir hikaye. Her şey 1970 yılında başlar. Donna adında genç bir hemşire adayı, annesinden doğum günü hediyesi olarak eski tip bir bez bebek alır. Raggedy Ann tarzı, sevimli, kırmızı saçlı bu bebek ilk başta oldukça masum görünmektedir. Donna ve ev arkadaşı Angie, onu evlerinde dekoratif bir oyuncak olarak tutar. Ancak zamanla garip şeyler olmaya başlar. Bebek, odanın bir köşesine bırakılır. Ama dakikalar sonra başka bir yerde bulunur. Pozisyonu değişmiştir.
Bazen kolu yukarıda, bazen bacağı farklı bir şekilde yerleştirilmiştir. İlk başta bunu kendi kendilerine açıklamaya çalışırlar. Belki yanlış hatırlıyorlardır. Belki de biri şaka yapıyordur. Ama iş bununla sınırlı kalmaz. Bir gün evin içinde eski parşömen kağıdı gibi görünen kağıtlarda tuhaf notlar bulurlar. "Yardım et, beni kurtar" gibi cümleler yazılıdır. Ancak ne bu tür kağıtlara sahiplerdir, ne de bu el yazısını tanımaktadırlar. Bu notlar her defasında farklı yerlerde belirmeye başlar. Kızlar artık ciddi anlamda korkmaya başlar. Sonrasında ise bebeğin göğsünde ve elinde kanı andıran kırmızımsı lekeler oluşmaya başlar. Bu olaylardan sonra Donna ve Angie bir medyumla görüşmeye karar verir. Medyum, bebekte küçük bir kızın ruhunun olduğunu söyler. Adı Annabelle Higgins'tir. Medyuma göre bu küçük kız çocuğu, bu apartmanın yakınlarında trajik bir şekilde hayatını kaybetmiş ve huzur bulamayan ruhu, Donna ve Angie'nin yaydığı sevgi ve şefkati fark ederek bebeğin içine yerleşmiştir. Medyum, ruhun zararsız olduğunu, sadece sevgiye ihtiyaç duyduğunu belirtir. Bunun üzerine iki genç kadın acıyıp, bu ruhun bebekte kalmasına izin verir. Ancak bu kararları hayatlarının en büyük hatası olacaktır. Evde kalan bir diğer arkadaşları, Lou ise Annabelle ile ilgili daha korkunç şeyler yaşamaya başlar. Geceleri boğulduğunu hisseder. Uyandığında odada yalnız olduğunu görür. Ama Annabelle hep yatağın ucundadır. Bir sabah uyandığında göğsünde derin çizikler ve tırmalama izleri bulur. Artık ortada küçük bir kız ruhu değil, şeytani bir varlık olduğunu düşünmeye başlarlar. Olaylar giderek kontrolden çıkar. Bunun üzerine Donna ve arkadaşları, ünlü demonologlar Ed ve Lorraine Warren'a başvurur. Warren çifti, bebeği incelediklerinde bunun bir çocuk ruhu değil, şeytani bir varlık olduğunu keşfeder. İblis, çocuk ruhu taklidi yaparak evdekilerle bağ kurmuş, böylece kendine bir giriş kapısı yaratmaya çalışmıştır. Warren'lar, bebeği evlerinden alıp kendi okült müzelerine götürürler. Ancak bebekle birlikte yolculuk ederken arabaları durup dururken bozulur. Frenler çalışmaz ve birkaç kez kaza atlatırlar. Sonunda bebeği kutsanmış bir cam kutunun içine yerleştirerek Connecticut'taki kendi müzelerinde sergilemeye başlarlar. Bugün bile Annabelle, Warren ailesinin okült müzesinde cam bir kutunun içinde tutulmaktadır. Kutunun üzerinde büyük harflerle şu yazı yer alır: Uyarı. Dokunmayın. Ziyaretçiler arasında bu uyarıyı dikkate almayanlar olduğu söylenir. Bebeğe dokunup alay eden bir adamın, aynı gün motor kazasında hayatını kaybettiği, başka bir ziyaretçinin arabasının yolda kontrolden çıktığı gibi olaylar yıllardır anlatılmaktadır. Annabelle sadece bir film karakteri değildir. O, gerçek hayatta insanlara korku ve zarar veren lanetli bir objedir. Bir oyuncaktan çok daha fazlası.
Masum görünen bu bez bebeğin içinde şeytani bir enerji barındığına inananlar, onun hala aktif olduğunu söyler. Belki de bu hikayenin en korkunç kısmı şudur. Annabelle şu anda hala bir yerde ve izliyor olabilir. Besa taşı, lanetli umudun elması. Tarihin en uğursuz mücevherlerinden biri. 45.52 karatlık büyüleyici bir mavi elmas. Hindistan'da kutsal bir tapınaktan çalındığı günden beri peşini ölüm ve trajedi bırakmadı. Bu taşın adı Besa taşı, yani lanetli Hope elması. Efsaneye göre, elması ilk ele geçiren kişi kısa süre içinde trajik bir şekilde can verdi. Sonraki sahipleri de ondan farklı bir kader yaşamadı. Kimisi akıl sağlığını yitirdi, kimisi gizemli kazalarla hayata veda etti, kimisi ise intihar etti. Besa taşının laneti sadece sıradan insanlarla sınırlı değildi. Fransa Kralı 14. Louis, bu taşa sahip olduktan sonra ağır hastalıklara yakalandı. Marie Antoinette, taşı taktıktan yıllar sonra Fransız devriminde giyotinle idam edildi. Elmas, elden ele dolaştıkça ardında bir iz bırakmaya devam etti. Ölüm, felaket ve delilik. Bugün ise bu uğursuz taş, Washington'daki Smithsonian Doğa Tarihi Müzesi'nde kurşun geçirmez bir camın arkasında sergileniyor. Binlerce kişi her gün bu lanetli güzelliği görmek için sıraya giriyor. Ama kimse ona sahip olmak istemiyor. Çünkü herkes biliyor. Bazı güzellikler yalnızca uzaktan izlenmelidir. Ve bazı hazinelerin bedeli ölüm olabilir. Belki de bu eşyalar sadece tesadüflerin kurbanıydı. Ya da gerçekten üzerlerinde açıklanamayan karanlık bir güç var. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu lanetli eşyalardan birine sahip olsaydınız, onu saklar mıydınız yoksa hemen kurtulmak mı isterdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli videoda görüşmek üzere. Cesaretle kalın.